Herkese selamlar. Bugünkü videoda size iki bin yirmi üçte e-ticarete sıfırdan başlayacak olsam ne yapardım? Yol haritam nasıl olurdu? Ben hangi iş modeliyle ne sebepten başlardım? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi burada iki tane mühim konu var aslında arkadaşlar. Biri sermaye konusu. Şu an nasıl bir sermayemiz var? yüz dolarımız mı var? bin dolarımız mı var? on bin dolarımız mı var? Bunlar çok önemli. Bana göre gerçekten sıfır seviyesine e-ticarete başlarken bir bin dolar cepte kesinlikle olması lazım. Daha alt asgari bir rakamla çok başarılı bir ticaret ortaya çıkacağını sanmıyorum. Çıksa da bence önce parayı bin dolara tamamlamak için başka şeyler yapmak çok daha mantıklı. O yüzden ikiye ayıracağım videoyu. Bir bin doları olan, bir de bin doları olmayan kısım için. Şimdi bir bin doları olmayan kısımdan bahsediyorum. Genç arkadaşlarım, akranlarım. Zaten bu videoları çekme sebebim, lütfen beni yanlış anlamayın ama kırk elli yaşındaki insanlar değil. Benim yaşımda on beş, on altı, on yedi, yirmi yaşında insanlar o kadar çok bir şey yapmak için çabalıyor ki tek amacım onlara yol göstermek. Onlar benim geçtiğim zorlukları yaşamadan bu yola devam edebilsinler. Hem kendilerine, ailelerine hem de ülkelerine daha iyi bir katkıda bulunabilsinler diye bu videoları çekiyorum zaten. Şimdi cebinde gerçekten sermayen yok diyelim. O zaman şunu düşünmek lazım. Ben sermayeyi nasıl yaratabilirim? Burada en önemli konu zamanı satarak çıkıyor. Yani zamanı satmak nedir? Bir yerde çalışabilirsiniz, işte freelance işler yapabilirsiniz. Ne bileyim, aklınıza ne gelirse garsonluğu buna katın, komiliği buna katın. Dışarıda yapacağınız herhangi bir işi, internet üzerine yapacağınız herhangi bir işi, sizin koyacak paranız yoksa koyacak şeyiniz yeteneğiniz, tecrübeniz ve zamanınızdır. Muhtemel olarak bir konuda tecrübeniz ve yeteneğiniz de olmayacağını düşünerek aslında anlatacağım. Ve burada benim en çok önerdiğim kısım şu. Madem dijital işlere giriş yapmak istiyorsunuz, o zaman bu ilk bin dolarınızı da zamanınızı dijitalde satarak kazanın. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar gerçekten sermayenizin hiç olmadığını düşünelim ve e-ticarete girmek istiyorsunuz. Öncelikle sermayeyi yaratmanız lazım ve satacak hiçbir şeyiniz yok, bir tecrübeniz de yok. Sadece zamanınız var. Oldukça boş vaktiniz var. Muhtemel olarak da durumunuz böyle zaten. Ben sizin yerinizde olsam hiç öyle Udemy vesaire yurt dışı platformlar, dolar kazan falan bir, bir saniye yani daha oraya geçemediniz siz. Sizin asgari miktarda öncelikle bir sermaye yaratmanız lazım. Bu konuda ben bir onluğu öneririm size. Bir onluk sizin yeteneğinizi, işinizi, yaptığınız bir şeyi pazarlayabileceğiniz en iyi alan. Bir onlukta dijital üzerinden yaptığınız bir işi satarak gerçekten kendinize sermaye yaratabilirsiniz. Gayet de güzel para kazanabilirsiniz. Ben çoğu sosyal medya ile ilgili işlemlerimi bir onluktan bulduğum arkadaşlarımla yürüttüm. Sonra hepsiyle zaten beraber çalışır olduk. Keza şu an izlediğiniz videoyu editleyen, hali hazırdaki montaj, edit, sosyal medya işlerimi yapan arkadaşım da bir onluktan bulmuş. Şimdi bir onlukta mesela sizin grafik tasarım üzerine örneğin yapabileceğiniz onlarca iş var. Misal logo tasarımı. Bakın burada birçok fiyat var. Biri de yaparım, biri üç yüze yaparım demiş, biri başka şeyler demiş. Bir sürü burada ilanlar var. İnsanlar kendi yeteneklerini burada parayla satıyor. Bakın dört yüz liraya logo yaparım demiş, yüz liraya, iki yüz liraya yaparım demiş. Bir sürü ilan var burada. Şimdi siz bir logo yapmayı, bir video editlemeyi, ya bir sosyal medya postu tasarlamayı, ne bileyim bakın çeviri yapmayı, Burada aklınıza gelebilecek birçok konu var. Birçok alt başlık var. Buraya bir gelin, gözünü seveyim bakın. Size en uygun burada yapabileceğiniz iş nedir bir bakın. Sonrasında da ikinci önereceğim şey, girin Udemy'ye. Udemy'de burada bulacağınız konuyla ilgili otuz, kırk, elli, altmış liraya çok uygun fiyatlara, ya hatta Udemy'yi de bırakın, YouTube'a girin. Ya Adobe Photoshop, Adobe Premiere, işte video mu editleyeceksiniz, ne yapacaksınız? Yani sahip olmak istediğiniz yetenek neyse onunla ilgili onlarca video var zaten YouTube'da. Girin oradan bir şeyler öğrenin ya, bir yerden başlayın, bir harekete geçin. Hiçbir şey yapmadan yerinize durarak zaten o para size gelmeyecek. Logo mu tasarlamak istiyorsunuz? Logo tasarımı yazın misal Udemy'ye. Logo tasarımı ile ilgili bakın, logo tasarımı eğitimi, temel Illustrator eğitimi, beş saatlik elli sekiz derslik bir eğitim yetmiş liraya satıyor arkadaşımız. yetmiş liranız da yoksa bunu girin YouTube'a yazın. Logo tasarımı nasıl yapılır? Logo tasarımı nasıl yapılır yazdınız. Bakın birçok burada Adobe Illustrator eğitimi, Afgan Rasulov. Ben de daha önce kendisinden bazı eğitimler alıp izlemiştim bu konulara merakım varken. yirmi iki tane videoluk bir serisi varmış. Ya zamandan bol bir şeyiniz yokken oturup şu yirmi videoyu izleyip kendinize niye bir değer katmıyorsunuz? Bu değeri katın, öğrenin, sonrasında da gidin bir onlukta satın. Hatta bunu çok daha öteye götürebilirsiniz. Türkiye'de bunun gibi başka siteler de var. Armut vesaire. LinkedIn profili açın, kendinize bir web site oluşturun. Bunların hepsi inanılmaz düşük maliyetli şeyler. Bunları yapın ve öncelikle şu sermayenizi bir yaratın. Ve bu gerçekten söylediğim yöntemlerle bin dolar sermaye yaratmak işten bile değil. Yaparsınız. Yani bir ayda gerçekten bir yeteneği öğrenseniz, logo tasarımını öğrenseniz, üzerine gerçekten kafa yorsanız, günde dört beş saatinizi bu işe verseniz, otuz birinci otuz ikinci gün gerçekten bir onluktan iş almaya başlarsınız. Ve buradan da para kazanırsınız ya, kazanırsınız. Gerçekten bazı şeyler sandığınız kadar zor değil. Para kazanmak ya, herkes babasının karnından parayla doğ pardon anasının karnından parayla doğmadı. Ki hiçbirimize dededen babadan miras kalmadı. Ekran karşısında izlediğiniz çoğu kişi gerçekten bir şeyleri sıfırdan yarattı. Siz de yapabilirsiniz. Girin şuradan ilk bir sermayenizi oluşturun. Şimdi sermaye oluşturma kısmına geçiyorum. Çünkü bence gerçekten detaylı bir şekilde burayı uzun uzun anlattım ve aslında ana fikri de sizlere geçirebildiğimi düşünüyorum. Şimdi sermaye oluşturduktan sonra kısım ya da doğrudan sermayeniz olduğunu düşünürsün. Şimdi ben kendim beş yıldır Amazon yapan bir insanım ve size verebileceğim tavsiye maalesef Amazon kısmını çok geçemez. Benim için en doğru yol hala Amazon. Fakat en doğru yol Amazon'da nasıl? Şimdi Amazon'da birçok yol var. Birçok iş modeli var. Başlıca dropshipping, private label, arbitrage, wholesale diye dörde ayırabiliriz. Şimdi bu iş modellerinden dropshipping, Amazon politikalarını açın, okuyun. Göreceksiniz ki dropshipping gerçekten sıkıntılı bir iş. Özellikle size piyasada anlatılan, eğitimleri satılan, YouTube'da anlatılan, işte konferanslarda, seminerlerde anlatılan, yazılım verenlerin anlattığı dropshipping modeli aslında Amazon'a uygun bir model değil. Zaten anlamadığım nokta da şu. Herkes Amazon'a uygun bir model yapmadığını biliyor. Amazon'un politikalarını bile bile çiğnediğini biliyor. Amazon suspend edince niye suspend oldum diye ağlıyor. Ya ağlanacak bir durum yok. Niye mızmızlanıyorsun? Adam açık bir şekilde senin hesabını şunları şunları yaparsan kapatırım demiş. Şimdi sen bu politikaları okumuşsun, kabul etmişsin. Politikaları bir güzel de çiğnemişsin. Sonrasında hesabım niye kapandı niye?
Niye yakarıyorsun arkadaşım? Sen zaten bile bile politikaları çiğnemişsin. O yüzden politikalara karşı olan hiçbir işe kesinlikle girmeyin zaten. Öncelikle Amazon kurallarını iyi bilin. Yani nasıl Türk Ceza Kanunu varsa ve o kanunlara uymadığınız sürece Türk mahkemeleri sizi cezalandırırsa Amazon'da da aynı durum var. Amazon'un kurallarına uymazsan Jeff Baba da seni cezalandırır. Bunu bil. O yüzden oyunu kurallarına göre oyna. Yoksa burada ömrü çok kısa olur. Şimdi ben olsam nasıl başlarım kısmına geri geliyorum. Bulunduğumuz ülkenin bize sağladığı olumsuzluklar evet gerçekten fazla ama olumlu yanları da çok fazla. Hepimiz doların yüksek olmasına yakınıyoruz ama doların yüksek olmasının bize birçok daha avantajı var. Özellikle arbitraj dediğimiz aslında makas farkı, yani iki ülke arasında satılan aynı ürünün farklı fiyatlarından sebep doğan aradaki o makastan yararlanarak bir tonla para kazanabilirsiniz ki ben bunu yaptım. Çok uzun bir süre yaptım ve hatta bir video çekeceğim beni milyonere götüren işim diye. Ben arbitrajla bu kadar parayı kazandım ilk etapta. En çok paramı kazandığım iş modellerinden biridir ve benim gerçekten serüvenimi farklı bir yere eviren, farklı bir noktaya taşıyan iş modelidir arbitraj. Arbitraj yıllarca yapabileceğiniz, on binlerce, yüz binlerce dolar para kazanabileceğiniz bir iş değil aslında. Evet, ben çok fazla para kazandım ama arbitraj bana göre, şimdi işi çok daha geniş perspektifte incelediğimde görebiliyorum. Kısa vadede para kazanabileceğiniz, birkaç yüz bin lira kazanabileceğiniz ve sizi e-ticarete gerçekten ilk adım olabilecek nitelikte bir iş. Şimdi burada da bir teorik bir pratik kısmı var arbitrajın. Teorik olarak arbitrajda da kurallara uymayan noktalar var. Misal sattığınız markadan şikayet alma olasılığınız var. Çünkü sattığınız markanın yetkili bir satıcısı değilsiniz ve aslında o markayı satma yetkiniz yok. Teorik olarak işin böyle olduğunu söyleyeyim ve yanlış kısmını da açıklayayım. Fakat pratiğe geldiğinizde birçok ürünü satarken bazı analizlere ve geçmiş satıcıların tecrübelerine dayanarak başınıza bir şey gelmediğini görüyorsunuz. Bakın bunu yapın diye anlatmıyorum. Ben size objektif bir şekilde doğruyu ve yanlışı da anlatıyorum. Teoriyi, pratiği anlatıyorum. Sizin vereceğiniz karar kendinize kalmıştır. Teori kısmını anlattım zaten. Ama pratikte bunlar pek başınıza gelmiyor. Ben de zamanında yaparken pratikte karşıma pek bir problem çıkmadı. Evet, ara ara para kaybettik, ara ara zarar ettiğimiz ticaretler, ara ara bazı konularda başımızın belaya girdiği ufak çaplı ihlal yeme gibi konular yaşandı ama işin sonuna baktığımızda cebinizdeki bin doları alıp iki bin, üç bin, beş bin dolar yapmak için gerçekten çok güzel bir iş modeli. Yapacağınız tek şey, bizim hatta bu konuda bir eğitimimiz var. S M A'lı bir kardeşinize bağış yaparak sahibi olabiliyorsunuz. YouTube'da bununla ilgili bir videom da var. Instagram öne çıkarılanlarımda da var. Ben arbitrajla ilgili kırk videoluk bir eğitim serisi çıkardım. w w w nokta mertgedik nokta com'da S M A'lı bir kardeşimize iki yüz lira bağış yapıyorsunuz. Destek et mertgedik nokta com mail adresine dekontu gönderiyorsunuz. Biz de size bu eğitimi açıyoruz ve aslında burada ne yapabileceğinizi çok çok daha iyi öğrenmiş oluyorsunuz. Benim eğitimime de ihtiyacınız yok. Başka yerden, YouTube'dan ya da makalelerden, Facebook gruplarından da bunları öğrenebilirsiniz. Benim YouTube kanalımdaki bazı videolardan bile öğrenebilirsiniz. Ürünü bulun Türkiye'de. Bunun tabi analizleri, metotları farklı. O çok daha teknik bir kısım. Ona eğitimde girdim. Bu videoda girmeyeceğim ama ürünü bulun, kargolayın. Öncelikle konuyu bir step by step ayırın. Yani step by step kısmı nedir? Size neler lazım? Amazon hesabı lazım, satacak ürün lazım, lojistik kısmı lazım. Paranızı nasıl alacaksınız? Bu maddeleri, bu ana başlıkları bir kağıda yazın. Sonrasında tek tek her konunun üstüne gidin.
Amazon hesabımı açmanız lazım. Öncelikle Amazon hesabı açmayı çok iyi bir şekilde öğrenin. Çorba gibi karıştırmayın konuları. Tek tek her konuya, her nişe ayrı ayrı odaklanın ve emin olun böyle çok daha başarılı olacaksınız. Öncelikle videolarla, eğitimlerle, bakın ücretsiz eğitimlerden bahsediyorum. Paranızı çarçur etmeyin. Abuk subuk on binlerce liraya eğitimler falan almayın. Amazon hesap açılışı nasıl yapılır öğrendiniz. Sonra satacak ürün nasıl bulunur, nasıl analiz edilir, nelere dikkat edilmeli? Bu bir konu. Bunu öğrendiniz. Sonra lojistik kısmı. Nasıl bu ürünleri Amerika'ya, Kanada'ya gönderebilirim? Türkiye'de firmalarla anlaştınız, görüştünüz, uygun fiyat buldunuz. Bunu da cebe attınız. Bunların hepsi tabii uzun uzun süreçler ama ben ne yapacağınızı açıklıyorum. Sonrasında ürünleri gönderdiğiniz nasıl satılacak, nasıl rekabete gireceksiniz, Amazon'dan paranızı nasıl alacaksınız? Ana başlıklar haline konuları ayırın beşe altıya. Sonra bu konuları da tek tek irdeleyin ve öğrenin. Videolar izleyin, ücretsiz eğitimler alın, Facebook gruplarına sorular sorun. Ya bana mesaj atın. Elimden geldiğince cevap veriyorum. Ve bir şekilde bu plandaki eksikleri giderin. Sonrasında zaten elinizde oyun planınız hazır olacak. Amazon hesabınız açık. Ürünü nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Nasıl göndereceğinizi biliyorsunuz. Lojistik kısmını çözmüşsünüz. Nasıl satacağınızı, nasıl rekabete gireceğinizi biliyorsunuz. Ve bingo. Şimdi oyuna başlayabilirsiniz artık. Her şey önünüzde zaten. Çok da iyi anladınız. Cebinizde bin dolar tamamen kendinizin yarattığı para da var. Rahatlıkla riske atabilirsiniz ama zaten bu işi gördüğünüzde anlayacaksınız ki riske atıp paranın buharlaşacağı bir durum yok ortada. Alın o parayla malınızı üç yüz beş yüz dolarlık ve gönderin. İlk etapta niyetiniz para kazanmak da olmasın. Bir tecrübe elde edin. Amazon'da ürün nasıl satılır? Nelere dikkat edilir? Ürün nasıl gidiyor? Kaç günde gidiyor? Kaç günde satılıyor? Amazon kaç günde ürünler alıyor? Ya bir bunları öğrenin. İlk günde amacınız para kazanmak olmasın. Zaten on beş yirmi yıldır para kazanmıyordunuz. Bırakın üç beş ay daha kazanmayın. Yeter ki bir şeyler öğrenin. Çünkü sonrası emin olun sizin için çok daha iyi olacak. Çok daha fazla para kazanacaksınız. Keza bende de böyle oldu. Kısa vadede para kazanmak için isteyen insanları gördüğümde hep şunu söylüyorum. Ya herhalde biz salaktık da üç dört yılda bir yerlere gelebildik. Bizim aklımız ermemişti. Benim I Q'm düşüktü de ben dört yıl beş yıl uğraştım. Ya üç yıl üç buçuk yıl zaten sadece debelenerek, tecrübe elde ederek, para kazanmayarak geçmiş. Ben boşuna mı bu süreci çektim? Siz de benzer şeyleri yaşayacaksınız. Öncelikle buna da kendinizi hazır edin diyorum. diyorum. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bence aşama aşama sermayesi olmayan insanlar için de nasıl Amazon'a e-ticarete başlanacağını, benim nasıl başlayacağımı ve step by step ayırarak yola nasıl devam edeceğinizi anlattım. Zaten YouTube'a bu aralar birçok video çekiyorum. Bu videoların da hepsini izlerseniz benim mentalitemi ve size önerilerimi çok daha iyi anlamış olacaksınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.